Alanya Belediyesi'nin ve ALSAV'ın düzenlemiş olduğu ikinci dönem zeybek kurslarımız başlamıştır. Geçmiş dönemde düzenlemiş olduğumuz zeybek kurslarımız bu dönem daha yoğun bir kalabalıkla başladı. Sarmandalı, Kerimoğlu, Hasbahçe Zeybeği, Eklemedir, Koca Konak, Çökertme oyunlarını öğreteceğiz.
Zeybek kursumuzun ikinci dönemi başladı. Tüm halkımızı kursumuza davet ediyoruz. Salı ve Cuma günü olmak üzere kurslarımız devam etmektedir. Ramazan ayı yaklaşıyor. Bu eğlenceli aktiviteye bütün vatandaşlarımızı davet ediyoruz.
Burada olmak çok güzel bir duygu. Çok güzel şeyler öğrendik. Öyle zeybek bayağı eğlenceli bir oyunmuş. Düğünde oynamayı düşünüyorum.
Etkinliği kuran Osman Başkan'a çok teşekkür ediyorum. Böyle etkinlik kurduğu için çok eğlenceli ve büyük kadar da heyecanlıyım.
İkinci kursa katılıyorum. Kurslar arasında çok heyecanlı bu kursu bekliyordum. Şimdi çok memnun oldum çünkü bizim öğrendiğimiz zeybekleri tekrarlayacağız. Hem de yeni dansları öğreneceğiz.